Günaydın doğa severler. İki gün önce beton direklerini dikmiştik, şey biliyorsunuz, video paylaşmıştım. E, o iki gün zarfında kuruması için bırakıldı. E, bu arada tabii kapıyı da gelip takmışlar sağ olsunlar. Kapı da böyle olmuş. dört metre diye geçiyor bu. Herhalde standart oluyor. Genelde hep birbirine benzeyen kapılar. Sanırım şey kurumuş artık. E, çimentolar. E, bekliyorum bakalım. Herhalde bir yarım saat, bir saate kadar firma gelip telleri takmaya başlayacak. Bu arada sabah biraz erken geldim ben. Dayanamadım. Doğanın bu güzelliğini görmek için. Gerçekten çok muhteşem bir manzarası var. Ee, sabahtan biraz sis vardı. Bir de güneşin doğumuna denk geldim. Tarifi mümkün olmayan güzellikte bir doğa şöleni izledim adeta. Kuş cıvıltıları, birbiriyle yarışan kuşlar var ya. Uzun uzun ötüyorlar. Çok da güzel sesleri var. Tabii ne kuşları olduğunu bilmiyorum ama böyle bir atmosferde, böyle bir ambiyansta çok güzel bir uyum sağlıyor kuş sesleri. İnşallah yarın öbür gün farm mahal çiftliğimizi bitirdiğimizde, tamamladığımızda sabah erken kalkıp kahvaltımızı yaparken e, bu doğa şölenine tekrar tekrar her gün şahit olmak isteriz. Allah herkese nasip etsin ya inşallah. Bakalım inşallah bir aksaklık, bir sorun, bir problem çıkmaz. İnşallah her şey yolunda gider de. Şimdilik hoşça kalın. Bir yarım saat, bir saat sonra herhalde tel çekimi için gelecekler. Onu da çekip e, detaylı bir şekilde tekrar yayınlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Çimentoları kuruyan beton direkler, şimdi de teller e, çevriliyor. Önce yere koyuyorlar herhalde. Kapı sağlamlaştırıldı tellerle. Şu şekilde. Bakalım.
Evet, tellerimiz geldi. Belli metrajlarda bırakıyorlar öbek öbek. Sonra başlayacaklar.
Tamam, hop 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 hop.
Evet, çimentoları kuruyan beton direklerden sonra ee, şimdi de tel çekiliyor. Arkadaşlar kapıyı da sağlamlaştırdı. Bakalım başlamış. İnşallah güzel olacak. Direkler üçer metre aralıklı. Ee, aşağı yukarı yüz otuz altı tane direk var. Tellere de bu destekleyici şeyler var. E, arada yaptıkları. Oraya kadar birleştiriyorlar. Sonra bir daha baştan başlanıyor. Bakalım nasıl olacak.